Benden de öpücük. Teşekkür ediyorum. Az önce biri ne yazmıştı? Handan senin hikayesinde var. O kim lan? O kim lan? Dur bakıyorum, hemen merak edip etkileşim vermeyin. Ben bakarım. Berkay çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok. Ecita teşekkürler. Hiç çıkmıyor bile ismi ya. Bu kim? Arkadaşlar bu saçma saçma şeyler söylediniz gene bana ya. Yani ne alakası alakası şeyler söylediniz gene bana ya. Yani ne, ne alaka? Bu kim yani? Al işte ya. Üf, neyse şimdi orayı göstermek istemiyorum.